Merhaba, ben Doktor Aylin İlgen, tesis yönetim uzmanıyım. Aynı zamanda da Uluslararası Tesis Yöneticileri Derneği'nin kurucu genel başkanıyım. Bugün sizlerle günümüzde konut yönetimi yaklaşımları eğitimini ele alıyor olacağız. Konut dediğimizde bizim tabii ki temel ihtiyaçlarımızdan birisi barınma. Barınma için konut, yatırım için konut ve konutun anlam değiştirmiş hali prestij kavramlarını inceliyor olacağız. Konut, birey, aile, hane halk için kalıcı veya yarı kalıcı ev olarak kullanılan bir yaşam alanı olarak tanımlanmaktadır. Kavramsal açıdan tanımı fiziki özelliklere göre yapılmakta ve yönetim açısından da hukuk alanında geniş bir yer tutmuş olsa da bizler yaşadığımız yere konuttan ziyade evimiz, yuvamız dediğimiz için ona farklı duygusal anlamlar da yüklemiş oluyoruz. İnsanların en özel anlarını paylaştığı mahrem alan olarak kabul edilen konut, geçmişten günümüze kavramsal boyutuna ek olarak fiziki yapısıyla da pek çok evreden geçmiştir. İnsanoğlunun ilk başlardaki amacı barınma ihtiyacını karşılamaya yönelik iken 1990'lı yıllar ile birlikte gelişen mimari birçok sosyal donatının ve imkanın proje kapsamına dahil edilmesiyle lüks olarak lanse edilen toplu yapılar tüketicileri konforlu ve ayrıcalıklı yaşam alanları sloganı ile çekmeyi başarmış ve günümüzde konut sadece bir ihtiyaç değil, aynı zamanda da bir statü haline gelmiştir. Konutun içinde bulunduğu alan veya çevreden beklenti hem geçmişten günümüze, fiziki değişime hem de maddi olanaklara bağlı olarak sahip olunan ilave özelliklere göre aşağıdaki gibi sıralanabilir. Tabii ki en temel ihtiyaç olan birinci sırada barınma ihtiyacının karşılanması. İkinci olarak dış çevreden gelebilecek zararlara karşı güvenli bir alan. 3. Bireysel konfor. 4. Merkezi bir lokasyon, toplu ulaşıma, hastaneler ve alışveriş merkezlerine yakınlık. 5. Sosyal donatılar ve 6. sıradaki beklenti olarak da statü ve saygınlık gelmektedir. Yukarıda sayılan maddeler en üstten başlayarak kişilerin gelir durumuna bağlı olarak aşağıya kadar inmektedir. Dar gelirli grup ilk iki maddeden ilerisine geçememekte, orta gelirli grup ile dört maddeye kadar sahip olabilmeyi hedeflemekteyken üst gelir grubu ise tüm maddelerin karşılığını sağlayabilecek konut projelerinden ev sahibi olabilme gayreti içerisindedir. Artan nüfus ve konut yetersizliği nedeniyle devlet tarafından çözüm üretme çabaları ve özel sektör teşviki neticesinde konut talebine karşılık arzın da hızlanması şehir çeperinin genişlemesine neden olmuştur. Ancak bu esnada şehir merkezlerinde boş kalan nadir arazinin de değerinin artması sonucunu doğurmuştur.
Peki bir yatırım aracı olarak konuta baktığımızda son yıllarda ülkemizde öne çıkan sosyoekonomik değişimlerle beraber gayrimenkul ve konut sektörüne bakış da değişmiştir. Nüfus ve hane halkı sayısının artışı, demografik gelişmeler, kentleşme, iç ve dış göç, konut tüketim alışkanlıklarının farklılaşması gibi etkenler konut gereksiniminde niteliksel, niceliksel değişimlere neden olmaktadır. Söz konusu yapısal etkenlerin yanı sıra konutun yüksek getirili bir yatırım aracı olarak görülmesinin de etkisiyle son yıllarda konut arzı, talebi ve fiyatları özellikle büyük kentlerde önemli ölçüde artmıştır. Gerek satış gerekse kiralama açısından yatırımcısının yüzünü hep güldürmüştür. Ta ki 2023 yılında dövizde yaşanan yükseliş ve konut kredilerindeki kısıtlamalara kadar. Covid-19 sonrasında piyasayı hareketlendirmek ve konut stokunu eritmek için konut kredilerinin 0,69 oranlarına düşürülmesiyle talep çok hızlı artmış, arzın sınırlı kalması ise konut fiyatlarının enflasyon üzerinde artması ile yatırımcı açısından en iyi gelir getirici araç haline gelmiştir. Kira fiyatlarının özellikle şehir merkezlerinde artması, konutun barınma aracının dışında değerlendirilmesi gündemini doğurmuştur. Ancak dünya ve Türkiye ekonomisinde yaşanan yüksek enflasyon ve yabancılara tanınan konut alımı ile birlikte vatandaşlık hakkı verilmesi fiyatların yükselmesine etki etti. Ardından vatandaşın ortalama alım gücünün çok üstünde olan balon konut fiyatları ortaya çıkmıştır. Peki bu kira artış oranları aidat artışlarını nasıl etkiledi? Türk Borçlar Kanunu 344. maddesi gereğince taraflarca ayrıca bir anlaşma yapılmamışsa kira bedeli bir önceki kira yılının tüketici fiyat endeksindeki 12 aylık ortalamalara göre değişim oranını geçmemelidir. Ancak pandemi sonrasında yaşanan gelişmelerle beraber 2022 yılında çıkan bir karar ile konutlarda bu artış %25 ile sınırlandırılmıştır. Ticarilerde herhangi bir sınırlama olmamışken konutlarda 2022 yılı sonrasında %25 sınırlama getirilmesiyle mevcut kiralar rayiç bedelinin altında seyretmektedir. Buna karşılık asgari ücrette ise 2021 yılında %21,56 artış olmuşken 2022 yılına geldiğimizde %50, 2023 yılında hem Ocak hem Temmuz ayında yapılan zamlarla neredeyse %100, 2024 Ocak'ta ise %43-49 asgari ücrete artış yapılmıştır.
Şimdi bunları karşılaştırdığımızda kira artışları %25 ile sınırlandırılınca rayiç bedelin 30.000 TL olduğu bir konutta 10.000 TL kira ödeyen biri için aidat artış oranları fahiş olarak nitelendiriliyor ve kira kadar aidat deniliyor. Oysa 2024 Ocak ayında asgari ücreti %49 zam yapılması demek alınan her hizmet ve ürüne de zam geldi anlamını taşımaktadır. Ayrıca 2023 yılında %20 olan KDV bedeli de pek çok giderin maliyetini yükseltmiştir. Yani aslında burada fahiş artan aidatlar değil, eski kiracıların rayiç bedelinin çok çok daha altında bir bedel ödüyor olmasından dolayı aidatlar onlara yüksek gözükmektedir. Yoksa her üründe olduğu gibi, her hizmette olduğu gibi yansıtılan zamları bizler de mecburen hizmetlerimize yansıtıyoruz. Peki son 10 yıl içerisindeki konut satışlarına baktığımızda ne durumdayız? Konut her satışları her geçen yıl artarak devam etmektedir. Arada bir düşüşler olsa da 2018-2019 yıllarında yine 2020, 21 ve 22 yıllarında yükseldiğini görüyoruz. 2022 yılının toplam konut satışı TÜİK verilerine göre 1.485.622 adettir. Yabancılara yapılan konut satışına baktığımızda yine grafikten göreceğiniz üzere 2020 yılı hariç diğer yıllarda artmaktadır. 2022 yılında da 67.490 adet yabancı konut satışı olmuştur. Bu yıllık veriler yine belirttiğim gibi ve tüm Türkiye genelinde, sadece İstanbul, Ankara olarak düşünmeyin. Tüm Türkiye genelindeki bir veri. TÜİK tarafından hazırlanan. Peki bu kadar çok yabancı satış yapılmışken biraz da komşularımızı tanıyalım. Grafikte de yine TÜİK'ten alınan grafikte göreceğiniz üzere en çok Rusya Federasyonu vatandaşlarının konut satışı gerçekleşmiş. İkinci sırada İran, 3'te Irak, 4 Almanya, 5 Kazakistan, 6 Ukrayna, 7 Afganistan, 8 Kuveyt, 9 Azerbaycan ve 10. sırada ise Amerika Birleşik Devletleri vatandaşları yer almaktadır. Özellikle 2020 yılı sonrasında binalarımızda daha çok yabancı ile karşılaşmaya başladık. Rusya-Ukrayna Savaşı sonrası buradan gelen kişiler yoğun olarak Akdeniz bölgelerine yerleşmiş olsalar da çok daha uzun süredir ülkemizde yaşayan Rus ve Ukraynalılar Kadıköy, Taksim, Levent, Gayrettepe gibi merkezi lokasyonları ve özellikle de güvenlikli binaları tercih etmektedirler. 2022 yılı Ekim ayında yapılan değerlendirme sonucunda Fatih ve Esenyurt ilçelerinin yanı sıra Avcılar, Bahçelievler, Başakşehir, Bağcılar, Esenler, Küçükçekmece, Sultangazi ve Zeytinburnu ilçeleri yeni ikamet izni başvurularına kapatılmıştır.
Ve elbette bu kadar çok yabancının olduğu bir yerde kültür çatışması da kaçınılmaz olarak görülüyor. Farklı kültürden insanların yönetimi ve yapılarda huzurun sağlanması için profesyonel ve yetkin bir yönetim şart hale gelmiştir. Kat maliklerinin yönetim firmalarının tekliflerinde fiyata değil, bu firmaların ve yöneticilerinin yetkinliklerine, profesyonelliklerine odaklanmaları gerekmektedir. Yoksa mülkleri her geçen gün değer kaybı yaşamaya mahkum olacaktır. Bir de günümüzde çok fazla gördüğümüz, karşılaştığımız kısa süreli konut kiralama uygulamaları var. Airbnb ve bu tarz benzeri uygulamalarda yarattığı bir takım riskler bulunmaktadır. Özellikle insanın kendisi en çok güvende hissettiği yerin konutu olduğunu düşünürsek, hemen yan dairesinin 3 günde bir yabancılar tarafından kullanılması fazlasıyla tedirginlik yaratmaktadır. Aynı uygulamayı farklı ülkelerde bizlerin de kullandığını düşünürsek, o zaman bunu daha güvenli kılmanın yollarını aramalıyız. Tabii yine burada önemli ön plana yönetici çıkmakta. Ancak dikkat edilmesi gereken bir husus ise kısa süreli konaklayan kişilerin sosyal tesisleri ve diğer ortak alanları daire sakinleri kadar hassasiyetle kullanmıyor oluşu. Şimdi normal kiralama sözleşmelerine baktığımızda o bağımsız bölümle beraber ana yapıya ait olan ortak alanların kullanımı da kiracıya geçmektedir. Aynı mantıkla düşündüğümüzde kısa süreli kiralama uygulamalarını kullanarak ilgili konutu kiralayan kişiler de aslında o ana gayrimenkulün ortak alanlarını da o süre içerisinde faydalanma hakkına sahip oluyorlar. Ancak burada bizlerin tesis yöneticileri, konut yöneticileri olarak tecrübelerimize dayandığımızda bizler kadar hassasiyet göstermediklerini görüyoruz. Bu hem kadın erkek ilişkilerinde geçerli hem de hijyen açısından geçerli. Burada demin de belirttiğim gibi aslında bu yapıların yöneticilerine büyük bir görev düşmekte. Konut yönetim modellerine baktığımızda birkaç farklı yönetim modeli görünmekte. İnşaat firması konut satışlarını tamamlayana kadar geçici yönetimde kalmayı tercih ettiğinde buradaki yönetim firmada olmuş oluyor, inşaat firmasında olmuş oluyor. Bazen de inşaat firmaları alt bir yönetim firması kurabiliyorlar. Ürettiği konutların hem marka değerini korumak hem de bu faaliyetlerden gelir elde etmek için kendi bünyesinde yönetim hizmet firması kurarak faaliyetlerine devam edebiliyor. Bir diğeri profesyonel firmalar tarafından yönetim modeli. Ana işi uzmanlık alanı yönetim olan firmalardır. Tecrübeli ve bilgi birikimi yüksek olan yöneticilerin olduğu firmalarda çalışılmaya dikkat edilmelidir. Yani her firma profesyonel yönetim firması olmuyor. Adında profesyonel yazmasına aldanmamak lazım. Aslında bu kişilerin tecrübeleri, bilgi birikimleri ve iş bitirmelerine bakmak, incelemek gerekiyor.
Referanslarını istemeyi lütfen unutmayın. Yani mülkünüze o kadar yatırım yapmışken onu korumak da sizlerin sorumluluğunda olan bir durum. Dolayısıyla sizler yönetim kurulları olarak anlaştığınız firmalarda, yönetim firmalarında lütfen ve lütfen sadece fiyat analizlerine bakmayın. Bu firmaların yetkinliklerini de araştırın, referanslarını isteyin ve referansları da hiç çekinmeden arayın. Bir de kat malikleri tarafından yapılan bir yönetim var. Bağımsız bölümlerde mülkiyet hakkına sahip kişiler tarafından oluşturulmuş bir kurul ana gayrimenkulü yönetir. Ancak bu kişilerin ana işleri ve mesleki bilgileri farklılık göstermektedir. Bir de herhangi bir yönetim firmasına bağlı olmayarak çalışan bağımsız danışmanlar var. Bir yönetim firması bünyesinde olmayıp bağımsız olarak kişisel bilgi ve tecrübesini belli bir ücret karşılığında aktaran, tavsiye eden kişilerdir. Ve gelelim artık konut projesi artık bir prestij meselesi. Modern pazarlama ihtiyaçlar hiyerarşisinde yer alan ama ilk sıradaki temel ihtiyaçlardan ziyade statü, itibar, prestij gibi psikolojik ihtiyaçların açığa çıkartılmasına zemin hazırlayarak lüks konutların tüketimine hız katmaktadır. Bunu yaparken de kişilerin en çok arzuladığı, özlem duyduğu duygusal tatlar kullanılarak konut projelerinin tanıtımları, afişleri hazırlanmaktadır. Burada geleneksel pazarlama yöntemleriyle modern pazarlama yöntemleri arasında büyük farklar yer almaktadır. Bu da konuyu detaylı incelemek isteyen kişiler eğer bana ulaşırlarsa ben de elimdeki bilgileri, dokümanları kendileriyle seve seve paylaşırım. Modern pazarlama da artık biraz daha algı yönetimi işin içine girmiş durumda. Profesyonel konut satış uzmanları daire bakmaya gelen müşterilerine bir nevi yeni bir kimlik pazarlamaktadırlar. İnsanların olmayı hayal ettikleri kişi olabilecekleri, olmak isteyip de gidemedikleri yerin içinde olmayı sunmaktadırlar. Peki bu prestijli konuttan beklentiler nelerdir? Bu kişiler birbirine benzer ekonomik ve kültürel seviyedeki kişilerin oluşturduğu homojen yapıdaki topluluklar içerisinde yer almaya önem verirler. Bunun için de ederinin çok daha üzerinde bedel ödeyerek bu projelerden konut almaya razılardır. Dolayısıyla kendilerine hizmet eden, edecek olan kişilerin de bu hassasiyete özen göstermelerini ve aradaki çizgiyi korumalarını beklerler. Nedir bu beklentiler ayrıca? Sorunsuz bir şekilde hizmetlere ulaşım, kesintisiz yaşam konforu, saygı, özel hayatın gizliliği ve bu kişilerin biraz daha bilinç düzeyleri yüksek olduğu için onları yönetecek olan kişilerin ve firmaların da çevreye ve doğaya duyarlılıklarına önem vermektedirler.
Geleceği kazandıran ise sürdürülebilir yönetim yaklaşımları. Sürdürülebilirlik lafta kalmamalı. Bunu firma yönetim amaçlarından yönetim organlarına, insana, yani kendi içindeki birlikte çalıştığı kişiler, hizmet verdiği kişiler, çevre ve tüm paydaşlarını içine alacak bir yönetim yaklaşımı benimsemesi gerekiyor. Yani bunlar her biri burada yer alan detaylı incelenmesi gereken ayrı bir konu. Ben burada paylaştım. Ama bunları da ayrı bir eğitim düzenleyerek detaylarına girebiliriz. Ve son olarak yönetim bir ekip işi diyelim. Birlikte çalıştığınız kişilerin hayata bakışları, geçmiş deneyimleri, vizyonları, iş yapış biçimlerini ortaya koymaktadır. Bunu yönetim labirenti olarak da adlandırabiliriz. Yönetim kademelerinde yer alacak kişilerin vizyonerliği sizin firmanızı nerede göreceğinizi belirleyecektir. Doğru ekip, doğru işler ve başarı bir bütündür. Yaptığımız işlere bütünsel bakış açısıyla yaklaşırsak hem müşteriler hem çalışanlar hem de diğer paydaşlar mutlu olacağı için müşteri değeri yaklaşımı için bir sonraki aşamaya kendiliğinden geçilmiş olacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.